Nereden çıktı? Hocam bel fıtığının bitkisel tedavisi var mı rica etsem? Açıklama yapabilir misiniz?
Şimdi efendim bakın, diyorum ya, şu beslenme kültürümüz değişti. Bel fıtığı, lomber fıtıklar artmaya başladı. Beslenme kültürü, beslenme kültürü, beslenme kültürü. Yani bugün 200 bin dönüm olan geçmişte 10 yıl öncesinde sera, bugün 1 milyon 300 bin dönüm sera var. İnsan bakın, ben seraya karşı değilim. Ancak bu sera ürünlerinden biz yeteri kadar etkin maddeleri alamıyoruz. Bunu söylemeye çalışıyorum. Mevsiminin dışında da yetiştiriliyor bunlar. Bunları mevsiminde tüketin. Hele hele doğal tohumla olanlar birer birer mucizedir. Şimdi gelelim biz şu bel fıtığına.
Evet.
Bakın Hüseyin Bey, bunu çok yakında ben açıklayacağım. Eskiden fileler vardı biliyor musunuz?
Evet.
Örgülü fileler. O geniş, kocaman şişer filan.
Pazar filesi diyorum.
O file bu öyle bir matrise sahiptir ki mesela doktor hernia teşhisi koymuş lomber 4-5'te veya protrüzyon demiş veya bulging diye yazıyor, bulging. Bu terimleri kullanıyorlar. Şimdi bu dokundaki öyle bir matris yapısı var ki tıpkı file gibi. Yani silisyum var. Eser miktarda. O bunu file gibi tutuyor. Taşmayı önlüyor. Preslere karşı iyi bir tampon vazifesi görüyor. Ne bileyim, sıcaktan soğuğa girdiğinizde beden kasar ya kendisini, birden belim tuttu diyor, bel fıtığı aktifleşmeye başlıyor. Mevcut bel fıtığı aktifleşmeye başlıyor. Efendim, beslenme kültürümüzü değiştirdiğimiz için, vücudumuz doğal gıdalardan da uzak kaldığımız için silikatları atmaya başlıyor. Geliyoruz şimdi Yaradan keremine sonsuz şükürler olsun. Silikat bakımından zengin ne var? Equisetum arvense. 40 kilit bitkisi Hediye Hanım'ın, Hediye kızımın elinde. Buradan silikatları alıyorsunuz. Ağız yoluyla da değil ha. Şimdi bunu hazırlıyorsunuz. Evet.
Hazırlayalım.
Tepeleme bir yemek kaşığı, bakın göstereceğim. Bunun içerisinde zengin silikatlar var. Şu deniz kıyısında kum var ya.
Evet.
Ha, silisyum, silikat işte. Bu Yaradan bu nimeti buna vermiş. Topraktaki silisyumu çekiyor. Bu böyle bir nimet işte. Öyle bitkiler var ki başka şeyleri topraktan alıyor. Farklı mineralleri veya mineral komplekslerini alıyor. Hepsi aynı minerali çekmiyor.
Bu iş böyle. Yani hepsinin ayrı bir şeyi var.
Görevi var.
Tabii yarattığımız her canlı yaratılışına göre hareket eder. Yaratılış nerede var? Onun genetik yapısında, genomu o şekilde programlanmış. Bu her canlı yaratılışına göre hareket eder derken Yüce Allah orada bir tek nas, insanı kastetmiyor. Bütün hayvanları kastediyor, bitkileri kastediyor. Yani onun için orayı daraltmamak lazım. İşte bunun içerisindeki silikatlar şimdi suya geçiyor. 5 dakika kaynattınız mı efendim bunu? Ne yapacaksınız? Ilıyınca bunu bir yoğurt kasesine dökeceksiniz.
Yoğurt kasesi.
Bir küçük geniş ağızlı ve kişi bel fıtığı şikayeti olan kişi yatağa uzanacak. Birisi ona yardım edecek tabii. 5 parmağının uçlarını yarısına kadar bu suya daldıracak. Ense kökünden kuyruk sokumuna doğru bunu devamlı ıslatarak sürecek. Ama bir miktarda bastıracak. Çok bastırmasın. Yani 15-20 defa bunu ıslatarak bu şekilde sürecek. Hüseyin Bey kardeşim, onun içindeki silikatlar var ya, şimdi suyu orada buharlaşıyor ama silikatlar tıpkı böyle, size nasıl anlatayım, nüve der şeyler, nüve. Yani saç telinizden çok daha ince kristal halde silikatlar iğne gibi doğru şeye gidiyor, vertebraya yöneliyor. Yani bel fıtığının olduğu bölgeye. Ve bunları düzeltiyor. Bunu bakın şimdi efendim, bazı şeyleri bilimsel olarak anlatırım ben. Yani bunun bir kimyası var. Silikat kristalleri ince böyle kıldan, kıl göremezsiniz ki onu gözünüzle. Ne oluyor gidiyor. İşte bu efendim. Bu olay bu. Bugün bunu yaptınız. Ertesi gün ardıç yağını kullanacaksınız.
Evet.
Hakiki ardıç yağı lütfen. Uyduruk yağların, yağlar uyduruk değil de ucuz yağın içine ardıcı basıp onu siz destile edeceksiniz. Yani destilasyonla elde edilir bunların yağları. Onu sürecek 2 defa. Evelallah onu bir ay uygulasın, daha ikinci, üçüncü günden itibaren nasıl oluyor? Bak gör. Bunlar masajla filan tedavi olacak şeyler değildir. Bakın.